Delibon Effective Kedi ve köpek takviye ürünleriyle tanışın. Kedi ve köpekler için özel olarak geliştirilen bu damla serisi her ihtiyaca yönelik zengin içerikleriyle öne çıkıyor. Vitaminler, mineraller, antioksidanlar ve bitkisel ekstraktlar ile formüle edilen bu takviyeler dostlarınızın bağışıklığını destekler, genel sağlıklarını güçlendirir. Her biri farklı bir ihtiyaca odaklanan 10 özel formül, patili dostlarınıza daha sağlıklı, enerjik ve dengeli bir yaşam sunmak için hazırlandı. Doğanın gücüyle hazırlanan bu damlalar, onların yaşam kalitesini artırmak için mükemmel bir destek sunar. Efektif, kedi ve köpek takviye ürünleri nasıl kullanılır? Damla kullanılmadan önce özenle çalkalanmalıdır. Ardından mamaya veya suya karıştırabilir veya doğrudan ağız yoluyla kolayca uygulayabilirsiniz. Kediler için kilo başına 0,1 milim, köpekler içinse 0,2 milim olarak kullanılmalıdır. Pratik kullanım şekli sayesinde evcil dostunuzun günlük bakım rutinine zahmetsizce dahil edilir. Düzenli kullanım en iyi sonuçların elde edilmesine yardımcı olur. 2 aydan küçük yavrularda ve hamile hayvanlarda kullanılması önerilmez. Unutmayın, bu ürün bir ilaç değildir. Doğrudan tedavi amacıyla kullanılmaz. Şimdi gelin, her biri benzersiz faydalar sunan bu ürünleri birlikte keşfedelim. Efektif antihistamin damla. İçeriğindeki güçlü antioksidan C vitamini vücutta biriken serbest radikallerle savaşır ve bağışıklık sistemini destekler. Aynı zamanda histamin seviyelerini düşürerek alerjik reaksiyonların şiddetini azaltır. E vitamini hücreleri korur, cilt ve tüy sağlığını destekler. B5 vitamini kortizol üretimini dengeler ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Magnezyum ve selenyum vücudu dengeleyerek stres ve alerjik tepkileri hafifletir. Omega 3 ve omega 6 yağ asitleri kaşıntı, kızarıklık ve cilt tahrişlerini azaltır ve aynı zamanda cilt bariyerini güçlendirir. Bu özel formül alerjik kökenli cilt sorunlarında ve bağışıklık desteğinde doğal ve etkili bir yardımcıdır. Efektif Skincare Damla. Cilt sağlığı için özel olarak geliştirildi. İçeriğindeki A ve E vitaminleri cilt hücrelerini yeniler, elastikiyeti artırır ve kurulukla birlikte gelen cilt problemlerini azaltır. B2 ve B3 vitaminleri hücre metabolizmasını destekler. Cildin onarılmasına, dengelenmesine ve tüylerin sağlıklı uzamasına katkı sağlar. Omega 3 ve omega 6 yağ asitleri cilt bariyerini güçlendirir, tüy dökülmesini azaltır ve cilde parlak, sağlıklı bir görünüm kazandırır. Çinko ve biyotin hücre yenilenmesini destekler ve ciltteki pul pul dökülmelere karşı koruyucu rol oynar. Bu özel formül cilt tahrişini yatıştırır, onarımı hızlandırır ve evcil dostunuzun cildine doğal bir koruma sağlar. Düzenli kullanımda tüylerin daha parlak olmasını sağlar.
Efektif B12 damla. Güçlü bir enerji verici ve bağışıklık destekleyicidir. İçeriğinde bulunan B12 ve B9 vitaminleri enerji üretiminde, sağlıklı büyümede ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinde önemli rol oynar. B12 vitamini yorgunluk, iştahsızlık ve sinir sistemi zayıflığına karşı etkili bir destektir. Aynı zamanda enerji metabolizmasını hızlandırır ve evcil dostunuzun daha aktif kalmasını sağlar. B9 vitamini hücre yenilenmesini destekler, DNA sentezine ve kan üretimine katkıda bulunur. Bu sayede anemiyi önler, vücudun oksijen taşıma kapasitesini artırır. Ayrıca sinir sistemi ve bağışıklık fonksiyonlarını düzenleyerek özellikle yaşlı hayvanlarda yaşam kalitesini yükseltir. Düzenli kullanımda evcil dostunuz daha enerjik, daha sağlıklı ve daha dirençli olur. Efektif kalsiyum damla. Diş, kas ve sinir sistemi sağlığını destekler, gelişim sürecine katkı sağlar. İçeriğindeki yüksek biyo yararlanıma sahip kalsiyum kemik yoğunluğunu artırır, kırık riskini azaltır ve güçlü diş yapısının oluşmasına yardımcı olur. Magnezyum kas fonksiyonlarını düzenler ve sinir sisteminin sağlıklı çalışmasına katkı sağlar. Bu sayede kas spazmlarının ve krampların önüne geçilir. Özellikle büyüme dönemindeki yavruların artan kalsiyum ihtiyacını karşılamak için uygundur. Ayrıca yaşlı hayvanlarda beslenme yetersizliği veya hastalık nedeniyle ortaya çıkan kalsiyum eksikliğinin giderilmesine destek olur. Yavru gelişimini destekler ve güçlü bağışıklık sağlar. Annenin artan kalsiyum ihtiyacını karşılamaya yardımcı olur. Düzenli kullanımda evcil dostlarınızın daha sağlıklı, daha güçlü ve daha enerjik bir yaşam sürmesine katkı sağlar. Efektif GastroCare Damla. Sindirim sistemi sağlığını destekleyen özel bir formül. İçeriğindeki güçlü B vitaminleri sindirim enzimlerini ve bağırsak hareketlerini düzenlemeye yardımcı olur. Prebiyotikler ve antioksidanlar bağışıklık sistemini destekler. Gaz, şişkinlik ve ishal gibi sindirim problemlerinin hafiflemesine katkı sağlar. Glutamin bağırsak hücrelerini yeniler. Omega 3 ve keten tohumu yağı bağırsak sağlığını korur, iltihaplanmayı azaltır. Zencefil, zerdeçal ve kabak özü gibi bitkisel içerikler sindirim sistemini rahatlatır ve mideyi doğal yollarla korumaya yardımcı olur. Düzenli kullanımda sindirim sistemi dengeye kavuşur, bağışıklık sistemi güçlenir, evcil dostunuzun yaşam kalitesi artış gösterir. Yavru, yetişkin ve yaşlı kedi ve köpeklerde güvenle kullanılabilir. Ayrıca stres kaynaklı sindirim problemlerinde de güçlü bir destek sunar.
Efektif Respiratory Care Damla. Solunum yollarını destekleyen güçlü bir formüldür. İçeriğinde bulunan A, C, D ve E vitaminleri bağışıklık sistemini destekler ve solunum yolu enfeksiyonlarına karşı koruma sağlar. Kuersetin, ekinezya ve duvar sarmaşığı özü gibi doğal antioksidanlar bronşların rahatlamasına yardımcı olur, iltihaplanmayı azaltır ve öksürük ile balgamı hafifletir. Omega 3 ve omega 6 yağ asitleri akciğer dokularını güçlendirir ve kronik solunum problemlerine karşı doğal bir koruma sağlar. N-asetilsistein balgamı yumuşatır ve nefes almayı kolaylaştırır. Düzenli kullanımda solunum yollarının yenilenmesine destek olur, akciğer fonksiyonlarını iyileştirir ve evcil dostunuzun rahat bir şekilde nefes almasına yardımcı olur. Yavru, yetişkin ve yaşlı dostlarınız için uygundur. Solunum desteğinde doğal ve etkili bir çözümdür. Efektif Üriner Damla. İdrar yolları sağlığını korumak için özel olarak geliştirildi. İçeriğindeki A vitamini idrar yolu dokularının bütünlüğünü destekler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. B6 vitamini taş oluşumuna neden olabilecek protein metabolizmasını düzenler. C vitamini güçlü bir antioksidandır. Zararlı serbest radikalleri nötralize eder, bakteri çoğalmasını engeller. Magnezyum kasların düzgün çalışmasına katkı sağlar. Potasyum ise sıvı elektrolit dengesini korur. Çinko hücre yenilenmesini destekler ve bağışıklık sistemini enfeksiyonlara karşı dirençli hale getirir. Selenyum ise hücreleri oksidatif strese karşı korur ve iyileşme sürecini hızlandırır. Tüm bu içerikler sayesinde idrar yolları enfeksiyonlarının önlenmesine, taş oluşumunun azaltılmasına ve genel idrar sağlığının korunmasına yardımcı olur. Efektif Immune Care Damla. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için özel olarak formüle edilmiştir. İçeriğindeki A vitamini mukozal yüzeyleri koruyarak enfeksiyonlara karşı ilk savunma hattını güçlendirir. C vitamini güçlü bir antioksidandır. Serbest radikalleri nötralize eder ve bağışıklık hücrelerini destekleyerek enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. D vitamini bağışıklık sisteminin dengeli çalışmasını destekler. E vitamini hücreleri oksidatif strese karşı korur ve savunma mekanizmasını güçlendirir. B6 ve B12 vitaminleri bağışıklık hücrelerinin üretimini artırır, sistemi daha dirençli hale getirir. Ayrıca çinko, demir, bakır gibi mineraller bağışıklık sistemi için hayati öneme sahiptir. Ekinezya, zencefil, kurkumin ve valerian kökü gibi bitkisel içerikler doğal yollarla savunma sistemini destekler. Düzenli kullanımda evcil dostlarımızın daha sağlıklı, daha dirençli ve enerjik kalmasına yardımcı olur.
Effective Hip and Joint Damla. Eklem ve kemik sağlığını desteklemek için özel olarak geliştirilmiştir. İçeriğinde bulunan D vitamini, kalsiyum ve fosforun emilimini artırır. Bu da kemiklerin güçlenmesini sağlar. K vitamini kemik yoğunluğunu korur, sağlıklı bir iskelet yapısına katkıda bulunur. C vitamini kolajen üretimini destekler ve eklem dokularının yenilenmesine yardımcı olur. E vitamini kas ve eklem dokularını oksidatif strese karşı korur. Kalsiyum, fosfor ve magnezyum güçlü ve dayanıklı kemikler için vazgeçilmez minerallerdir. Ayrıca glukozamin, kondroitin ve hyaluronik asit eklem sıvısını artırır, eklemlerin kayganlığını destekler, ağrıyı azaltır, hareket kabiliyetini artırır. Boswellia, şeytan pençesi ekstresi gibi doğal bileşenler eklem iltihaplarını hafifletir, kas iskelet sistemini rahatlatır. Düzenli kullanımda evcil dostlarımızın daha rahat hareket etmesini ve daha aktif bir yaşam sürmesini sağlar. Efektif Multivitamin Damla. Bu güçlü formül bağışıklık sistemini destekler, vücudu enfeksiyonlara karşı korur. A vitamini göz sağlığını korur, tüyleri güçlendirir. B grubu vitaminler enerji üretimini artırır, sinir sistemini destekler ve cilt sağlığını iyileştirir. C vitamini serbest radikallere karşı savaşır, hücre yenilenmesini hızlandırır. D vitamini ve kalsiyum kemik gelişimini ve kas sağlığını destekler. Çinko, selenyum ve biyotin cilt ve tüy sağlığını korur. Omega 3 ve omega 6 yağ asitleri ise iltihapları azaltır ve deri bariyerini güçlendirir. Düzenli kullanımda evcil dostunuz daha enerjik olur, daha sağlıklı bir yaşam sürer. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Delibon Effective.